Abi şimdi geldik artık yemeği yapmaya. 3 su bardağı Filiz Mardin bulgurumuz var. İrmiği de şöyle yarım su bardağı koysak yeterli olacaktır. Şimdi abi ben sana 3 su bardağı şöyle suyun üstüne ılık su. Şöyle bu minnoşu atıyorum. Şimdi bunun içerisine şöyle kıymayı alacağım. Onları iki kavursak, şöyle içine göz kararı birazcık da tuz atsak. 2,5 su bardağı unumuz var. Şimdi içine bir yumurta kıracağız. Tuzlu karabiberini verelim abi istersen biraz. Bu böyle koyu kıvamı olacak. Şöyle yavaştan ince ince içine doğru giriyoruz. Şimdi şu minnoşun içerisine kıymasını da koyuyorum. Kıymayı iyice içine bastırıyorum. Hali hazırda şu hale getiriyorum. Şimdi şöyle bir yağ yakacağım abi bir tane de.